Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Bilal.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Alanya maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Fenerbahçe'nin yenilişini kutlayacağız. <laughs> Ha, görürsünüz oğlum.
Vallahi zor gibi ama inşallah olur ya. İnşallah olur. Allah'ın izniyle Fener bugün puan kaybedecek. Yani Galatasaraylı olarak puan kaybetmesini tabii isteriz.
Fenerbahçe bugün yenemez.
Değil mi? <laughs>
Ben söylüyorum abi. Dün Beşiktaş için de dedim. İçimde bir şey var dedim. Bunlar takılabilir dedim. Haşırt diye takıldılar. Bugün de Fener takılacak. Ne?
Videoya geçmeden önce like isteyeceğim. Bu video özel yedi bin like.
Ha.
Gelir.
Gelmez.
Gelir izle.
Gelmez.
yedi bin like. Gelir lan gelir. Ben inanıyorum.
altı bin gelmesin de yedi bin olur. Bir tam istiyor.
Gel gel. yedi de gel, sekiz de gel.
<laughs>
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Skor tahmini ne senin?
Ben diyorum ki bu maç iki iki biter.
iki iki. Ben de diyorum ki Fener iki bir kazanır. İçimde öyle geçiyor. Bilmiyorum artık. İnşallah puan kaybeder.
Bu yani.
Amin. Amin amin amin. <laughs>
Hakem bu maça damga vurmaz inşallah gene. Dur bakalım.
Trabzon maçında çok şey olmuş. Her neyse.
Neyse.
Maça geçelim hadi bakalım.
Beşiktaş maçında da oldu, bu maçta da oldu değil mi?
Evet.
Bakalım.
Evet maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum ben. Rahat ol lan, sıkıntı yok, ben buradayım. Alanya diyorsun abi ya. Böyle iki gol atar rahat rahat biz de burada bağırırız. Güzel bir şey olur. Siz de buraya abone olun. yüz bin olduğumuzda on tane orijinal forma dağıtacağım. İnşallah sana çıkar koçum benim. Devam. Aha. Oğlum oradan top mu kaybedilir lan?
Ananı ki ya, defans asist yaptı aminim ya.
Arkadaş dakika dört piknik tüpü boyu kadar Rossi geldi gol attı ya lan. Defans mı pas verdi lan onu?
Ee, pas verdi gol oldu abi.
Ulan Alanya, ulan Alanya yapacağın işe sokayım ya. Vallahi billahi ya. Rossi vallahi piknik tüpü kadar boyu var. Adam geldi vurdu gol attı lan. Bomboş ya, arazi açık ya. Ayıp ya. Hatayı kim ya? Bak sik kafalı Japon asker topu nasıl kaçırmış bak.
Alanya bildiğin gol kilidi, kilit var ya, anahtar al kardeşim senin dedi. Gol oldu ya.
Efecan Karaca sen nasıl öyle bir hata yaparsın ya? Allah rızası için ya.
Ha kaleci de çıkarıyormuş lan.
Tamam valla kedisi ki farkıyla kaleci böyle elin ucundan böyle pılıp diye gitti. Gol oldu.
Nasıl bir cünüplük aminim geçmiyor ya.
Oğlum okyanusta gusül mü alıyorsunuz, bir şey mi yapıyorsunuz? Bir şey gidin yap alın ya, bu ne ya?
Biz belli oğlum, bunlar yener ya. Alanya yener ya.
Ya ben dedim Alanya dedim, güçlüdür dedim, oynar dedim, yapar dedim. Bu ne oğlum ya?
Ne güçlü aminim.
Olur mu oğlum ya?
Oha.
Oho, Alanya geliyor Allah'ıma.
Lan çevir lan geri zekalı.
Güzel orta.
üç santimle kaçırdık. üç santim.
Yemin ediyorum var ya abi.
Tık yapsa gol ya.
Ya
Dokundu da yetmedi. üç santim yeterli olurdu da.
oğlum çükün mü kısaydı ne oldu ya?
Ya bunlar defansa çıkmaya çalışıyor. Bir de çıkamıyor ya. Yani pasta. Gol!
Oy kaleci.
Ay! Oh!
Vallahi müthiş çıkardı ha. Şaka maka bir yana.
Kaleci.
Kaleci iyi çıkardı.
İkinci sektiriyorum bak. İlk sektirdin gol oldu. Allah'tan bu olmadı oğlum.
Gol olmaz.
Vallahi gol olursa böyle şey gibi hissedeceğim. Beşiktaş ilk maçta üç üç bitmişti ya Alanya'yla. üç sıfır öne geçti. otuz dakikada gol attılar ya. Sonra kırmızı yedi, maç dönmüştü. Burada kırmızı olmasa sanki o anı yaşam, yaşıyormuş gibi hissedeceğim yani.
He.
Böyle bu dakikalarda ikiyi bulsa yani.
Baba dikkat.
Kullandı. Lan lan! Ya çüş be! Çüş be! Oha be! Allah Allah! Az önce dedim ya anasını satayım Beşiktaş Alanya'nın ilk maçı gibi. Adam korneri kullandı. Önüne birisi sektirdi. Arkadaki dokundu.
Alanya tecavüz kaçınılmazsa zevke bak.
Ya başlarım tecavüzüne de zevkine ya.
<laughs> Allah. En az beş olur oğlum bu maç, bak söyleyeyim.
Vallahi Fenerlerin de aşağı böyle nazar boncuğu gibi sallanıyor ya.
Bir de bu Gustavo Henrique kötü mötü değil, adam kaç maçta gol atıyor lan.
Ya ne kötüsü be. Adam son maçlarda toparladı. Defansı bıraktı, gol atıyor artık ya. Bu ne ya?
Şans ya. <laughs> Şans.
Ya şans değil, adamlar oynuyor. Yani şöyle söyleyeyim.
Aa.
Oğlum o top taca çıkmış mı bilmiyorum ama herhalde çıkmış lan.
Taç mı korner mi? Korner gibi lan.
Ay korner korner.
O Gustavo'ya var ya böyle bomboş kale var ya.
Kornere çıkmış.
Aa, offside.
Aha!
Offside olabilir.
Offside. O
Dur lan, belki offside olmayabilir. Bir tanesi zenci ya. Belki o bozuyordu.
herhalde offside offside. Ama korner kullanan kişi nerede onu bilmiyorum.
Lan bomboş kale ya. Bomboş kale. Offside yok.
Ayağına sokayım seni sekiz numara.
Ben dedim oğlum zencidir bakalım.
Ayağı böyle, ayağı böyle gol gibi ileride ya.
Aha.
Aha Alanya geliyor. Lan sen de at lan. Hay senin amına.
Senin ortanı. O bu offside'miş. O Fener iki sıfır oldu bu maç, en az beş olur ya.
Abi adamın ayağı orada böyle uzatmış böyle sadrazam başlığı gibi. Ondan sonra offside'ı bozuyor. Adam gelip golü atıyor. Ya bizde şans olsa böyle mi olur? Dakika on altı on yedi iki sıfır lan. Paslaşma orada. Allah için paslaşma. Bak kaybedeceksiniz. Oğlum bunlar ne yapıyor ya? Hiç kaybetmiyor <laughs> kodum ya. Oy pasa bak. Al onu. Al onu.
Vur oğlum!
Vur. Vur.
Ananın arka direğine tüküreyim. O arkadaki şey çarptı lan. Ben gol sandım ha. Vallahi gol sandım ha.
Abi maç ne maç oluyor ya? El var. Penaltı yok mu? Penaltı yok mu?
Dışarıda.
Atak devam ediyor bu arada.
Dışarıda lan.
Dış, dışarıda mı?
Allah uyuyordu ama.
Bakacağız şimdi içeriden mi dışarıdan mı çok merak ediyorum. Bekle bak.
Bakıyorlar büyük ihtimal, vardan bakıyorlar. Kontrol ediyorlar. El yüzde yüz var ama içeride mi dışarıda mı net. Ya yan, yan kameradan göstermedi. Göstersin. Biz de yorumlarız. Size yorumlara yazın. Lan gene hata oldu.
Ya nereden çıktınız geldiniz bir an? Ha.
Ne oldu lan orada? Penaltı mı?
He? He?
Oğlum Pedro
Ne oldu, ben hiçbir bak anlamadım yemin ediyorum.
Pedro o esnada böyle göte parmak yemiş gibi bir depar çekti. Sonra baktım penaltı oldu lan. Ne oldu bilmiyorum şu an, ben de izleyeceğim.
Hangi pozisyon penaltı, ne oldu? Ben tekrar izliyordum ya.
Bak geri zekalı defans gene hatayı yapıyor. Pedro fişeği çek. Ananı satayım.
Adama bildiğin böyle yapmış. Bu bu. Mal mal. Allah çarpsın mal.
Ya abi yemin ediyorum var ya.
Ya bize niye böyle mallıklar denk gelmiyor?
Psikolojimi bozacaklar ya. Vallahi psikolojimi bozacaklar ya.
Efecan Rossi'ye pas verir, gol olur. Ondan sonra kornerden böyle bir anda bir şey olur, boş kale olur. Ondan sonra bu gelir çelme takar.
Bir de geldi burada gene defans hata yaptı. İyi ki dedim ki ilk yarı böyle bir şey olmasın ha. Hani böyle ne ismi? Ee, üç falan olmasın dedim anasını satayım.
Vallahi Fener Alanya'nın kapısına dayanmış böyle. Güzel de dayıyor.
Fini, la Fini. Gol gelir mi sence? Ben diyorum direkt.
Atar oğlum. Batshuayi olsaydı direkt derdim de.
Gol gelirse Fenerlerin de aşağı böyle pervane gibi çalışır.
Atar ya. Kale dikkat, hadi kale. Pedro. Allah Allah çıkardı koçum.
Koçum benim be! Koçum benim be! Aslanım aslanım!
<laughs> Seni Galatasaray'a alacağım.
<laughs> Taşyan taşıyız koçum.
Seni Galatasaray'a alacağım. <laughs>
Maçın kırılma anı bu olsun mu?
Dönecek lan bu maç.
Olsun.
Ya dur bir an gaza geldim dur.
Maçın kırılma anı, maçın kırılma anı bu olacak.
İnşallah döner. İnşallah döner. İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Ben de kaçırdım lan.
Cillo, cillo.
Ama iyi çıkardı ha kaleci.
Hmm.
Helal olsun.
Fener gene geliyor. Lan! Ya çüş be!
Crespo mu?
Çüş be! Oha be!
Bu, bu Crespo bir şey demek istemiyorum.
Ya yemin ediyorum var ya, penaltıyı kaçırdınız.
<laughs>
Dedim bu bir kırılım noktası olsun. Crespo topu kırdı amına.
Spiker gene Crespo dedi.
Gene, gene ne oldu orada ben merak ediyorum ha, yemin ediyorum bak.
Crespo.
Merak ediyorum vallahi billahi.
Crespo. Bu adam bize de atmıştı.
Fenerbahçe dalga dalga geliyor vallahi Alanya.
Ama adam çok iyi vurdu ya.
Tsunami gibi yemin ediyorum var ya.
Ya belli ya. En az beş ya.
Ama iyi vurmuş ha, vallahi billahi iyi vurmuş ya.
Fener şu an Kayseri'nin kapıya, ay Kayseri'nin Alanya'nın kapıya dayanmış. Turist gibi gireceğim diyor. İlla gireceğim diyor.
Bak bak görüyor musun bak. Ulan bu Emre Mor var, Mor var ya oğlum sen ne kadar hızlısın ya.
Bizde niye böyle değildi lan?
Ya gene hata ha.
Ya bu adam bu adam bizdeki karı kız peşinde koşuyordu.
Gene defans hatası.
Burada top peşinde koşuyor. Allah'ıma.
Gene, gene defans hatası ya. Full defans böyle salak salak. Ya bu geriden çıkıyorlar ya. Ben deli oluyorum zaten bunlara.
Oğlum ne güzel vurmuş la.
Tam köşeye gitmiş. Vay babayın düşmanları.
Böyle bir delik var. Deliğin böyle köşesi olur ya. Böyle en güzel yere. Böyle öyle bir yere vurmuş.
Hele aa, ilk yarıda bitmiş lan.
İyi bok yediniz Alanya.
Anasını satayım. Fener golle kapattı ilk yarıyı.
İyi bok yediniz.
Penaltı kaçtı dedik tam böyle belki kırılır falan.
He kırılmadı ya.
Kırıldı.
Vallahi kırılmadı.
Kı- kırılan Alanya'nın şey oldu.
Şey oldu.
Yani yapacak bir şey, ikinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı valla. Fener aldı gibi de. Var daha fazla olmaz.
Fark fark olur mu olmaz mı onu merak ediyorum. Hayırlısı olsun abi, ne diyeyim yani. <laughs> Ne diyeyim. Ha bütün dönen top Fenerbahçe'de. Allah'ıma kitabıma var ya. Adamlar yedi sekiz defa topu uzaklaştırmak istiyor böyle. Ya yarı sahasını geçittiremiyorlar ya. Vallahi geçittiremiyorlar. Fenerbahçe antrenman yapıyor yemin ediyorum, bak baba ne kadar rahat paslaşıyorlar ya. Bak sağ taraftan geliyor gene. Orta açtırma var ya.
Ha siktir siktir.
Lan arka bomboş. Allah'tan ki adam rüya gördü orada durdu yemin ediyorum.
Allah'ıma var ya. Valencia biraz daha böyle zaman olsa ma- mangal yapacak ya.
Lan lan. Oğlum bu ne ya? Ha. Vallahi gene presle kazandı Fener.
İrfo'ya vurdurma ha. İrfo'ya vurdurma sakın.
Abo bomboş bomboş bomboş. Le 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 le.
Dakika altmış dokuz, ben diyeyim siz anlayın. Alanya'ya altmış dokuzu uyguluyorlar vallahi.
Abi oyuna yeni giren İrfan Can. Bak yeni giren İrfan Can topu alıyor oradan Lincoln'e veriyor. Yeni giren Lincoln'e adam tek pas çıkarıyor. Karaboğa saplıyor. Diyeceğim bu kadar. Giren oyuncu da iş yapıyor. Çıkan oyuncu zaten iş yapıyor. Sokayım böyle iş abi ya. Ne diyeyim ya. Daşşak mı geçiyorsunuz bize anlamadım ki ben abi. dört sıfır dakika altmış dokuz ya.
Adamların kadro derinliği var oğlum.
Ama şunu da söyleyeyim.
Alanya'ya da bir derinlik açtılar, onu söyleyeyim ama.
Bak Galatasaraylıyım, şunu da söyleyeyim. Çok ciddi söylüyorum bak abi. Bu maç, bu maç on sıfır olsa şaşırmazdım. Vallahi bak. O derece, o derece kaçan top var.
Çok şey kaçırdılar oğlum.
Alanya, Alanya Fenerbahçe'ye karşı defansta pasta çıkıyor. Lan dingil, sen bunu yapamazsın Fener'e karşı ya.
Offside yok ya.
Adamlar full pres oynuyor ya. Ayıptır ya.
Adamlar derinlik açtı vallahi. Güzel bir derinlik var. dört metrelik bir derinlik açtılar.
Kan akıyor anasını satayım. Daha ne diyeyim ben ya.
Dakika yetmiş dört sıfır.
Sonra diyorlar ki niye sinirleniyorsun? Allah'ıma Fener kontraya çıktı. Oğlum!
Vallahi üç zenci bir anda geliyor.
Bak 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 bak. Adam var ya uçak motoru takmış Ferrari gibi geliyor yemin ediyorum var ya. İrfan lan oğlum lan.
Of. Of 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 of.
Başka bir şey denilmez. Of.
Adam var ya şöyle bir çengelli bir çalım attı. beş sıfır, beş, beş. beş ne lan? Taşak geçiyorlar sanki diyor.
Bir şey demiyorum. Fenerbahçe bu oyunda var ya, Beşiktaş'ın o maç var ya bambaşka olur ha.
Şimdi ben he ben onu düşünüyorum. Ben şimdi Beşiktaş Fenerbahçe maçı var haftaya. Yani haftaya derken bir sonraki şeyde aynı ikisinde. Hani dün Beşiktaş'ın oynadığı oyuna bakıyorum. Bir de şimdi bunların oynadığı oyuna bakıyorum. İkisinin rakiplerine bakıyorum. Bir skor tahmini bence yorumlara bir yazın. Ben bir merak ettim. Vallahi var ya.
Aa faul! Faul faul Ferdi öncesinde faul yapıyor. Değil mi?
He?
Bakayım. Öyle Ferdi al.
Hakem orada avantajı oynattı.
Avantaj mı oluyor?
He, orada avantajı oynattı. Top Alanya'daydı. Kaptılar, geldi gol oldu.
Ha.
Yani gol iptal olmaz.
Avantajsa sıkıntı ama ananınki ya.
Avantajı oynattı. Orada faul var doğru. Şimdi Galatasaraylık ama doğruyu da söyleyecek arkadaş.
Defans var ya. Haca gitti haca, yemin ediyorum. Git kura çek ya.
Orada faul var. Tamam. Ferdi basıyor diyelim. Hakem orada avantaja bırakıyor.
Öyle kaptılar değil mi?
Al, e, orada kapıyor Fenerbahçe, devam ediyor. Gol oluyor arkadaşlar. Yani orada faul yok. Olsa da sanki maç mı dönecek anasını.
Ha.
Adamlar darbeli matkap gibi işliyor ya.
O da doğru ya. beş sıfır ne ya? Bari altı olmasın ama.
He altı olmasın yeter lan vallahi billah. Sokarım ha. Altı olmaz. Yedi olur ama altı olmaz. Sonra gelip taşak geçiyorlar bana.
Ya böyle bir ya da iki tane at bana ne ama.
Arda Güler'i oynasınlar bari.
Arda atar altı oldu. Geçen de öyle olmuştu ama.
Yedi olsun oğlum, altı olmaz.
He abi.
Atıyorsan yedi olsun. Böyle bitsin. Razıyız ama altı olmaz. Sevmiyorum o rakamı.
Ve sıfır ya ama.
He. Bak Arda geliyor.
Bak oy!
Arda Batshuayi, oha!
Uş kaçırdı.
<laughs> Batshuayi de normaldi.
Batshuayi de normal. Böyle şeyler çok normal de.
Tabi tabi.
Ulan o neydi lan? Çok feci çalmaktı ha.
Hmm, devlet de oraya vallahi.
Evet arkadaşlar maç bitti. Fener beş sıfır kazandı.
Haklı galibiyet, güzel oyun. Tebrik ediyorum yani ben bir Galatasaraylı olarak müthiş oynadı.
Vallahi güzel oynuyorlar yani. Helal olsun. Ya bu oyunla Beşiktaş'ın derbisine çıkarlarsa güzel güzel bir maç olur onu söyleyeyim.
Vallahi. Beşiktaş, Beşiktaş geçen hafta ya derbiler zaten farklı olur. Bu şekilde Beşiktaş geçen haftaki gibi oynamaz ama yani bu oyun sıkıntı ama onu söyleyeyim.
Yani güzel bir maç olur onu söyleyeyim. Sizler de o maçın skor tahminini yorum, yorumlarınıza, yorumlara yazın arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videodan devam gelecek. Hoşçakalın. Bye.